Avukatlar Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen Klasik Müzik Eşliğinde Anılar ve Şiir Dinletisi programı beş Nisan iki bin on üç Cuma günü meslektaşlarımızın katılımıyla gerçekleştirildi. Türkiye Barolar Birliği tarafından geçen yıl basımı yapılan Hukukçu Şairler Şiir Seçkisi'nin genişletilmiş ikinci baskısının ve bu yıl basımı yapılan Hukukçu Anıları Seçkisi'nin tanıtımlarının da yapıldığı programı Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Hukukçu Anıları Seçkisi Seçici Kurul üyesi Avukat Celal Ülgen yönetti.
Aslında güzel kişiliğin devamıdır. Havuza her zaman büyük su dolar ama havuz savurmama niteliğini sürdürür.
Hukukçu Anıları Seçkisi Seçici Kurulu üyelerinden Ulviye Alpay ve Sadık Albayrak'ın da renk kattığı dinletide Avukat Emine Türkmenoğlu Kalkan, Avukat Erdem Akyüz, Avukat Rifat Çulha ile Avukat Vahit Civelek anılarıyla Avukat Müge Bulut, Ankara Savcısı Mehmet Taştan, Avukat Mehmet Sevim, Avukat Belgin Bilgin ile Avukat Gülsüm Sezen Uygur da klasik müzik eşliğinde okudukları şiirleriyle dinleyenlere güzel dakikalar yaşattılar. Klasik müzik eşliğinde anılar ve şiir dinletisi programı teşekkür belgelerinin sunumuyla sona erdi.